Aa, on, on saat kalmış. Tamam. Bunları topladık mı? Topluyoruz. Bir saat geçmiş. Bir dahaki videoda. otuz beş. Bakalım savaşlarda ne varmış. Allah. Özür dilerim. Ya yanlışlıkla şey yaptım. Farklı bastım. İşinecektim bastım ya. Hadi geldim. Hadi savaşa gidiyoruz. Şimdi adam iki atarsa ben ölmeyeceğim ama Indominus Rex'e çıkaracak bence. Hadi aklımıza emanet. Tamam. Yani o beni öldürüyor ama ben de onu öldüreceğim. Kesin. Bak öldürdü beni ama ben de onu öldüreceğim. Geri geri diyeceğim. Şimdi gitti üç yüz on. Ha. Öldü. Indominus Rex geldi. Şimdi o çok kötü oldu. beş yüz yirmi üç. O Indominus Rex benden daha güçlü. Aa, benim bir planım var. Püh. Planımı uygulayamadım ya. Kafa gitsin. Tamam. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tamam. Hemen duvar kazanma zamanı. Maalesef ki premium yani var V I P değilim. Çünkü yani olmama izin vermiyor.
Allah Allah. Tamam. Geçebiliriz bakalım. Çak al al al. Tamam. Oo, Triceratops. Alt sonunda yaygın topslar oluyor. Tops tops tops. Çok komik oluyor. Artık ki bunu yapamıyorum. Aa, bunlar çok güçlü gerçekten yani. En güçlü, en canlının canı iki katı neredeyse. Yok iki katı değil ama bir altı yüz katı. Alt. Yani. Bakayım burada gitmiş ya. Aşık oldum ben. Tamam. Hemen savaşa gidelim. Hadi savaşına. Tamam, beş dolarım gitti maalesef ki. Ama gitmesi gerekiyordu. Oh. Adam çok güçlü. üç yüz otuz üç. Tamam. yüz otuz var. yüz doksan birlik var. Tamam arkadaşlar. Attım. O üç otuz yok var beni derbedan edecek. Bu hain. Hadi. Ben öldürdü beni. En güçlü mü? Mü? Akıl var, mantık yok. Akıl var, mantık yok. Akıl var, mantık yok. Akıl var. Mantık yok. Mantık, mantık, mantık yok.
Bana tek atabilir ama ben de ona tek atabilirim. Ama bence o bana tek atacak. İzleyin de göreyim. Göreyim. Ya of. Bana tek atacak. Savaşmanın hiç mantığı yok. Nasıl atacak bu adam beni? Of of of. Hmm. Kırıldım. Hmm. Of be. Ne? Aa, bu beni kesin öldürdü. Bu beni kesin öldürdü. Hmm, ya aa o yediymiş kulağını. Allah. Tamam. Demek sırada tekrar sokalım mı yoksa sokmayalım mı? Bence sokalım. Yudon. on bir bin gücünde. Ay on beş bin canında. Ay özür dileriz. Big Cat. Yudon.